Mert hoş geldin.
Hoş bulduk.
Interliva'daki görevin nedir senin?
Ben saç ekim bölüm sorumlusuyum.
Ne demek o?
Saç ekim bölüm sorumlusu, saç ekim operasyonunun yürütülmesinden hem sorumluyum hem de buradaki saç ekim personellerinin idaresinden de kendi adıma sorumluyum. Bu şekilde saç ekim operasyonunun sorunsuz, problemsiz bir şekilde yürütülmesini devam ediyorum.
Erkekler ve kadınlar saç ekimi yaptırmak için Interliva'ya başvuruyorlar.
Evet.
Oradaki ilk baştaki süreci anlatır mısın? Geliyor diyor ki saç ektirmek istiyorum diyor.
Tabii.
O süreci baştan sona bize bir anlatabilir misin?
Şimdi şöyle, ilk etapta zaten buraya gelmeden önce bizim e, asistan arkadaşlarımız var. İlk etapta onlarla telefonun bir görüşme sağlıyorlar. Biz bu şekilde hastadan bir ön bilgi almış oluyoruz buraya daha gelmeden önce. E, Gerek fotoğraflarını, gerek özgeçmişini, bir nevi anamnezini asistan arkadaşlarımız alıyor. Bu sayede biz önden bir bilgi almış oluyoruz. Buraya geldiklerinde önce bir muayene ediyoruz. Hastanın saç dökülmesi ne zaman başlamış? Kadın hastamızsa onlara özel bazı tahliller ve tetkikler var. Önce onların yapılması.
Mesela ne tahlillerin içeriği ne?
Şöyle, kadın hastalarda saç dökülmesi biraz daha vitamin eksikliğine ya da işte bazı adet düzensizliklerine ya da bazı hormonal dengesizliklere bağlı olarak gelişebiliyor. İlk etapta bunlar var mı? Varsa başka bir tedavi uygulanmış mı? Uygulandıysa ne kadar sürede devam ediyor? Önce bunlara odaklanıyoruz.